Merhabalar. Bugün size yine aslında çok basit bir örgü tekniğiyle çok güzel bir sonuç elde edebileceğiniz çok basit bir örnek göstermek istiyorum. Tomurcuk dedim ben buna. Bunu şimdi taban rengi krem üzerine eflatun yaptım. Bunu da size hani gösterme amacıyla eflatunun üstünde beyaz olarak yaptım. Yani etkilerini göresiniz diye, beyazın üstüne nasıl duruyor, koyu bir tavanın üstüne nasıl duruyor diye. Modelimiz gerçekten çok basit. İlmek sayımız 2 ilmek ve katları, yani artı da tabii kenar ilmeğini koyacaksanız yine hep 2 ilmek ve katları bu model. Ördüğüm yün, ben bu aralar bu yünü çok sevdim. Bonbon'un klasik örgü ipi. Eğer isterseniz şu krem rengimizin ben size numarasını vereceğim. Çünkü çok hoş bir renk. Her yere de yakışıyor. Şimdi krem rengim 98 223 Bonbon'un. Eflatunu isterseniz buraya yazdım onu. 98 205. Ve bugünkü tomurcuk rengimizi öreceğimiz renk de bu nar çiçeğine benzeyen bir renk. Bu da 98 399 oluyor. Şimdi numaralarını da verdim. 5 numaralı şişle örüyorum. Ben genellikle favorimdir 5 numara şişle örmek. Size yine 5 numaradan göstereceğim. Ben burada bir taban sırası hazırladım. Çünkü lastik yapmıyorum şu anda. Hani kıvrılmasın model diye. Modelimiz şöyle başlıyor. Siz bunu dikkate almayın yani. Taban rengimiz kremden devam ediyorum. Şimdi normal kenar ilmeğimizi örelim. Taban rengimizi ön sıramızı düz örüyoruz. Yani sıra sonuna kadar düz, arkasını da ters öreceğiz. Ondan sonra tomurcuklarımızı koyacağız. Ben size birlikte şimdi öreceğim. Ben burada zannederim 20 tane atmıştım. Sıra sonuna kadar dümdüz örüyorum. Şöyle. Yani modelimizin başlangıcı diyeceğim artık ben buna. İlk taban renginiz hangi renk kullanıyorsunuz? Bir düz ördük ön sıramızda. Arka sıramıza geçelim. Arka sıramızı komple ters örüyoruz. Şöyle, ben tabii biraz hızlı örüyorum şu anda burada sizi sıkmamak için. Böyle devam edelim. <clears throat> Arka sıra ters. Yani model nasıl başlıyor? Bir sıra düz ön, arka sıra ters. Şimdi de tomurcuklarımıza geleceğiz. Bu krem rengini size tavsiye ederim. Kalınlığı yönünden de çok güzel. Ördükten sonra yumuşaklığı çok güzel.
Yani bebe eşyalarınızda çok güzel kullanılabilir. Bakın bu ilk sıramız yaptık. Şimdi şeyimize geçiyoruz, tomurcuklarımıza. Ben burada şimdi bunu kullanmak istedim. Yine eflatun yapmayayım dedim. Pembemi kullandım. Daha doğrusu nar çiçeği gibi bir renk bu. Şimdi ilk önce bir ipimizi buraya, o yüzden kenar ilmek gibi koydum. Şunu şuraya bir sabitleyeyim ben. Bakın şimdi ipimi sabitledim. Bu kenar ilmeğim zaten. Şimdi teknik çok basit. Sabitledim. Kenar ilmeğim. Modele başlıyorum. İpimi arkada zaten düz örer gibi. Bir boş alıyorum. Bir sıradaki ilmeğe batıyorum. Bir düz örüyorum. İlmeğimi çıkarmıyorum. Bir tane doluyorum. Bir daha batıp bir düz daha örüyorum. Yani 3 tane ilmek çıkarmış oluyorum bir ilmeğin içinden. Bunu biraz da bol tutarsanız arka sırada toplarken çok rahat edersiniz. Devam ediyorum. Yine bir boş alıyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Bir düz örer gibi gir. Bir dola. Bir tane daha yap. 3 tane. Tekrar bir boşal. Devam ediyoruz. Bat. İp, buradaki ilmeğini bırakma. Dola. Bir daha bat. Boşal. Bat. Dola. Bat. Gördünüz mü? Tekrar bir boşal. Yine gösteriyorum. Sıra sonuna kadar göstereyim size ben. Bir tane düz ör, bir dola, bir tane daha. Bir boşal. Düz örer gibi bat, bir dola, bir daha aynı yere düz ör. 3 tane çıkar yani içinden. Bir tane boşal. Tekrar bat, dola, bir tane daha ör. Bir tane boşal. Görüyor musunuz? Her bir ilmeğin içine 3 tane ilmek çıkmış oldu. Öbürlerini örmeden aldık. Tekrar gösteriyorum. Boşumuzu almışız. Sıradaki ilmeği. Battık. Bir düz ördük. Bunu bırakmadık. Bir tane doladık. Aynı yere tekrar battık. Bir tane daha düz ördük. Bir tane de boşaldık. Sıra sonunda yine bir tane tomurcuğumuz var. Bat, boşal, yani pardon dola, bir tane daha ör. Bu da kenar ilmeğim. Şimdi geldik tomurcuğun oluşma sırasına.
Şöyle arka sıramız yani. Arka sıramızı da gösterelim. Size bir de kaydırma sırasını göstereceğim doğal olarak. Şimdi arka sıramız ip arkada duruyor. Yani normal düz örer gibi. Şu kenar ilmeğimi bir alayım. Bakın 3 tane tomurcuk, yani bir ilmekten 3 tane çıkarmıştık ya. Şimdi şişinizle arkadan batıyorsunuz. Şöyle ilk önce önden bir bollaştırın benim yaptığım gibi. Şişi arkaya doğru batırın. Gördünüz mü? Ve bunu örün. Düz öreceksiniz yani. Boşaldığımızı ip arkada duracak. Yine boşalıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Şöyle biraz bollaştırın. Şişinizi arkaya doğru batırın. Şöyle alabilirsek. <clears throat> Bugün burada yan tarafta şey var. Kusura bakmayın sesler de geliyorsa. Çalışma yapıyorlar. Gerçekten çok sinir bozucu olmaya <laughs> başlıyor ama yapılacak bir şey yok. Sizi de bekletmek istemedim hazır model elimizdeyken. Boş yine boşaldık. Bakın ip hep önde duruyor. Tekrar bakın şu üçlü ilmeğimizi nasıl yapıyoruz. Ben de zorlanıyorum. Siz de zorlanacaksınız ama birçok modelde olduğu gibi el alışkanlığı çabuk öğreniyoruz. Biraz bollaştırdım. Arkaya doğru battım. Üçünü birden aldım. Kaçırmam seni. Heh. Boşaldığımı yine boşalıyorum. Tekrar gösteriyorum. Bu modelde sıra sonuna kadar göstereceğim size zaten. Bakın gördünüz mü? Arkaya doğru batıyorum. Boşaldım. Çünkü normalde üçünü bir yerden toplarken önden topluyorduk. Bunu arkadan topluyorsunuz. Bakın yine bollaştırıyorum tomurcuğumu. Şişimi arkaya doğru veriyorum. Hops, çektim. Boşaldığımı, ipimiz önde zaten, hep boşalıyorum yine. Tekrar yapıyorum. Bollaştıracağım. Arkaya doğru bat ve topla. Tekrar boşaldığını boşal. Devam edelim. Üçü bir arada. Bakın burada biraz bol yapmışım. Rahat oldu. Bakın. Direkt şişinizle arkaya doğru gidin. Toplayın, alın. Bir tane de boşalın. Tekrar burayı yine bollaştırmak lazım. Arkaya doğru bat. Üçünü bir arada topla. Ops, şöyle. Boşaldığını boşaldık. Bir tane daha tomurcuğumuz var. Onu yine arkadan toplayalım.
Ustalar herhalde benim sesimi duydu. Sesini kapattılar. <laughs> Şöyle. Bazen zorlanabiliriz. Olsun. Netice güzel olsun. Bu da kenar ilmeğimiz. Arka sıramızı da yaptık. Tomurcuğumuzu topladık. Voila. Bakın tomurcuklar çıkmaya başladı burada. Şimdi ne yapıyoruz? Yine ana rengimize geçiyoruz. Yani bu durumda krem rengimiz. Yine ön sıra düz, arka sıra ters olmak üzere örüyoruz. Boşaldığımız ilmekler vardı hatırlıyorsunuz. Onları da örüyoruz. Bakın. Dümdüz, düz olarak örüyoruz. Boşaldıklarımızı da örüyoruz. Şimdi ben size bir de kaydırma sırasını göstereceğim. Ondan sonra zaten devam eder. Bu örnek üzerinde çok oynayabilirsiniz. Ben arada bir tek sıra yaptım mesela. Araya iki sıra düz örebilirsiniz. Üç sıra düz örebilirsiniz. Tomurcukları renk renk yapabilirsiniz. Yani çok oynanabilen bir model bu. Arka sıramı da öreyim ters olarak. Şöyle bir kenarımı alayım. Tersler alalım şöyle. Bunu hızlı öreceğim. Hemen çünkü kaydırma sırasına geçmek istiyorum. Dediğim gibi tomurcukların arası hep bir sıra <clears throat> ters. Bugün biraz da kameramanım espritüel tarafı komiklik yapmakla meşgul. Biraz zorlanıyorum yani şu modeli bile gösterirken, inanın bana, gülmemek için. Bakın gördünüz mü tomurcuğumu? Şimdi ne yapıyoruz? Yine tomurcuk rengimize geçiyoruz. Alalım pembemizi. Bakın şimdi buradaki işlem çok basit. İlk önce şu kenarı bir öreyim de o bizi karıştırmasın aklımızı. Şurada yakından görünüyordur. Bakın tomurcuğun üstü. Bir de bir boşaldığımız vardı ya. Ne yapıyoruz kaydırmak için? Doğal olarak ilk sırada boşaldığımızın üstüne tomurcuk yapacağız. Tomurcuğun üstünü de boşalacağız. Zaten sırada belli oluyor bu. Nereye tomurcuk yapacağınız, nereye yapmayacağınız. Bu uzun diyelim, uzun olan yerler tomurcuk olacak, kısa olan yerler boşalınacak. Mesela bizim bu durumumuzda şimdi ben tomurcukla başlıyorum. Battım, doladım, bir daha battım. Bakın şimdi tomurcuğun üstündeyim. Alttaki tomurcuk. Bunu boşalacağım. Tomurcuk yapıyorum. Düz ör, dola, aynı yerden tekrar bir düz ör. Boşal. Anladınız mı tomurcuk kaydırmayı?
Boş olan, yani uzun çizgi diyelim burada. Boş aldığımız yerler. Buna tomurcuk yapıyorum. 1, 2, 3 tane oldu. Demin tomurcuk olan yerlerin üstünde bir sıra var zaten beyaz veya ana renginiz neyse onu boşalıyorum. Böylece yer değişmiş oluyor. Bir tomurcuk yapalım. Düz örüyoruz, doluyoruz. Bir tane daha düz örüyoruz. Bir boşalalım. Devam. Ör, dola, ör. Bir boşal. Ör, dola, ör. Bir boşal. Sıramızı böylece kaydırmış da olduk. Tekrar yapıyorum. Ör, dola, ör. Bir boşal. Tekrar ör, dola, ör. Boşal. Ör. Ops, kaçırdık. Kaçırdıksa ama bir daha yaparız. Ben zaten ana şeyin prensibim örgüde sök, ör, sök, ör devamlı yaparım. Tekrar bakın ördüm, doladım, bir tane daha ördüm. Son sırada da bakın zaten tomurcuk var. Üstü yine boş demek ki kaydırmalar. Arkada toplamayı da tekrar bir göstereyim. İçimiz rahat etsin. Bakın tomurcuğumuzun ikincisi de çıkıyor. Şimdi yine tomurcuğa gelelim. İpimiz yine önde düz örer gibi. Bakın boşalmışım. Boşalıyorum yine. Üçü bir arada var. Şişimizi batıralım. Biraz bollaştıralım arkaya doğru. Arkadan şöyle bu şekilde topladık. Boşu yine boşaldık. Bollaştırdık. Ben elimi hiç bol örmeye alıştıramadım. O yüzden biraz zorlanıyorum bu tip şeylerde. Boşum yine boşaldım. İpliğim hep önde. Bir daha yapıyorum. Tomurcuğumu şöyle arkadan topluyorum. Birini boşalıyorum. Tekrar arkadan topladım ve boşaldım. Tekrar yapalım. Arkadan topladım Bir tane boşaldım yine. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyorsunuz ilmek sayınıza göre. Ben size tam net olsun diye hepsini tek tek göstermek istedim bu modelde. Çünkü inanın bana modeli o kadar çok sevdim ki yine herkesin de yapıp öğrenip yapmasını çok isterim. Gerçekten çok kolay bir model ve çok güzel görünüyor. Boş. Bir tomurcuk daha toplayalım. Şöyle. İp kaçıyor bazen. Bir daha yaparım. Bir boşaldım. Son bir tane tomurcuğumuz var sıra başındaki. O biraz zorlayacak şimdi beni. Sıra başında olduğu zaman yine arkaya doğru çevirdim şişimi, topladım. Bir de kenar ilmeğim vardı. İkinci tomurcuğumu da yaptım. Kaydırmasını da yaptım. Ne yapıyoruz? Yine ana rengimize geçip bir sıra düz örüyoruz. Yani ön düz, arka ters yapıyoruz. Hemen onu da yapalım. Tam bir görüntü alabilmek olalım. Bu arada arkadaşlarımızın bazı istekleri de oldu. O benim için çok iyi oluyor. Aslında bazen model arıyorum size ne gösterebilirim diye. Aklımda kalan şunlar var. Paraşüt modeli var istenen. Bakın sırada bu arada yine söylediğim gibi taban renginize geçtiğiniz zaman tomurcuğun üstüne bir de boş aldıklarınızın hepsini örüyorsunuz. Lafa da almayalım. Hepsini örüyoruz. Boş aldıklarımız dahil. Dediğim gibi paraşüt modeli var. Deniz minaresi var. Krokodil boyunluk talep olmuş. Benim için aslında çok iyi oluyor. Böylece sizlere sunabileceğim model de çıkmış oluyor ortaya. Arka sıramız yine ters. Onları da en kısa sürede inşallah cevaplayacağım. Yani yapılabilir, kolay olanları. Çünkü ben de o istenilen modellere baktığım zaman bazen gerçekten çok zor anlaşılıyorlar. Yani bunu başkasına şey olsun diye söylemiyorum da ilmek sayısını vermiyor, bir şey vermiyor. Yani bayağı şey yapılabiliyor, uğraştırılıyor. O yüzden biraz da arkadaşlarımdan sabır tabii rica ediyorum onları yapabilmem için. Bakın bir düz arka sıramızı ters ördük. Zaten artık modelimiz tamam. Bir düz sırasını bir de kaydırma sırasını gösterdim size. Şöyle bir yapalım.
Gördünüz mü tomurcuklarımız? Şimdi mesela burada yine tomurcuk başlayacaksak kenar ilmeğimiz sonra ne var burada? Tomurcuk var. Yani bir tane düz var şu üstte. Bunun üstü boşalınacak. Şu uzun çubuk diyeyim. Yani iki sıra düz gibi görünen tomurcuk oraya gelecek. Hep tomurcukların arasına tomurcuk, öbür tarafları boşalınacak. Böyle böyle kaydırıyorsunuz. Model dediğim gibi çok basit. İsterseniz benim gibi yaparsınız. Yani her araya bir sıra düz örer yaparsınız. İsterseniz araya 3 sıra koyun, 2 sıra koyun. O tamamen sizin zevkinize kalmış. 2-3 renk örün. Gerçekten çok güzel bir model. Ben çok severek yaptım bunu yine. Umarım yine açıklayıcı olabilmişimdir. Sorularınız için her zaman cevaplamaya hazırım. Ve her zaman da dediğim gibi severek örün, sevdiklerinizi örün. Hoşça kalın.